Merhabalar, bu videoda size klavye tuşlarını kullanarak uygulayabileceğiniz üç farklı kısa yoldan bahsedeceğim. Tablolarınızda uzun işlemlerle zamanınızı harcamadan hızlıca gerçekleştirebileceğiniz pratik çözümlerden bahsedeceğim. Böylelikle iş hayatında hazırlayacağınız raporları kısa sürede ilgili kişilere sunabileceksiniz. Excel'in kısa yollarını kullanmak fare ile menülere tıklamaktan daha hızlıdır. Bu sayede işlemlerinizi daha verimli bir şekilde tamamlayabilir ve zaman kazanabilirsiniz. Kısa yollar hücreler arasında veya farklı sayfalar arasında hızlı bir şekilde geçiş yapmanıza olanak tanır. Bu büyük ve karmaşık çalışma kitaplarında kolaylıklar sağlar. Kısa yollar kullanmak, Excel becerilerinizi göstermenin ve profesyonel görünüm kazanmanın bir yolu olabilir. Bu iş ortamında daha etkileyici ve yetkin görünmenize de yardımcı olabilir. Belirli görevleri sıkça tekrarlıyorsanız kısa yolları kullanmak işlemlerinizi sürekli olarak tekrar etmenin yorucu olmasını engeller. Bir kez daha kısa yolları öğrendikten sonra Excel'i kullanırken doğal olarak bu kısa yolları kullanma alışkanlığı kazanırsınız. Bu da iş akışınızı daha hızlandırmış olur. Videoda öğreneceğimiz vazgeçilmez kısa yollarımız şu şekilde. Satır veya sütun taşıma, tablolarınıza yeni satır veya sütun ekleme, çalışma sayfanızı kopyalama yöntemleridir. Hazırsanız ilk kısa yolumuzu anlatmaya başlayalım. İlk yöntemimiz dilediğiniz satır veya sütunu tabloda başka bir konuma taşımak. Excel çalışmalarınızda sütunu bu şekilde seçtikten sonra farenin sol tuşuna basılı tutarak başka bir konuma sürükleyebilirsiniz. Seçtiğiniz sütunu bıraktığınızda bu şekilde bir hata alıyoruz. Burada bazı veriler var. Bunları değiştirmek istiyor musunuz? Şimdilik tamam diyelim. Seçimimiz bu şekilde istediğimiz konuma taşındı fakat geldiğimiz konumdaki veriler kayboldu ve bir önceki sütunda boşluk oluştu. Bu kısa yolda veriler kaybolmadan nasıl taşıma yapabiliriz onu göreceğiz. Şimdi geri alıyorum. Tekrar bir sütun seçiyorum. Ardından Shift tuşuna basıyorum. Shift tuşu basılıyken dört oku bulunan işareti gördüğümde farenin sol tuşuna basıyorum. Taşıma yapabilirim. İstediğim konuma sürüklüyorum ve bırakıyorum. Gördüğünüz gibi taşıma işlemini gerçekleştirmiş olduk. Aynı işlemi satır taşıma için de yapabiliriz. Bir satır seçiyorum. Ardından yine Shift tuşuna basıyorum. İstediğim konuma sürüklüyorum ve bırakıyorum. Bu şekilde satır ve sütun taşıma işlemini kısa yoldan gerçekleştirebilirsiniz. İkinci yöntemimize gelelim. Bu yöntemde kısa yoldan satır ya da sütun eklemeyi anlatacağım. Şimdi eklemek istediğimiz satırın bir üst konumuna gelelim ve tamamını hücre numarasına tıklayarak seçelim. Seçtikten sonra Shift tuşuna, Shift tuşuna yine basılı tutalım.
Ardından gördüğünüz işaretin bulunduğu konuma gelelim. Bu işareti gördükten sonra yine mouse'un sol tuşuna basalım ve aşağı sürükleyelim. Dilediğiniz kadar satırı bu yöntemle ekleyebilirsiniz. Aynı işlemi sütun eklemek için de gerçekleştirebilirsiniz. Shift tuşuna, Shift tuşuna basılı tuttuğunuzda çıkan işaretle sürükleme işlemini yaparak dilediğiniz kadar sütun bu şekilde eklenmiş olur. Şimdi son yöntemimize geçelim. Çok kısa ve basit bir yöntem. Basit bir yöntem olmasının yanı sıra çok fazla işinize yarayacak bir bilgi olacak. Gördüğünüz sayfanın aynı bilgilerini içeren iki tane sayfaya ihtiyacınız olduğunu düşünelim. Aynı sayfayı tek bir tuşla hızlıca kopyalayabilirsiniz. Bunun için öncelikle C T R L tuşuna basıyoruz. Daha sonra sayfanın üzerine gelip farenin sol tuşuna tıklıyoruz. Ardından bir sağa doğru sürüklüyoruz. Gördüğünüz gibi hızlıca yeni bir sayfa oluşturduk. Ayrıca bu sayfa aynı iki tabloyu da içeriyor. Birbirinin aynısı iki sayfayı hızlıca oluşturmuş, kopyalamış olduk. Bu videoda sizlere iş hayatında kolaylık sağlayacak üç pratik kısa yoldan bahsettim. Böylelikle zamanınızı daha etkili kullanabiliyor olacaksınız. Pratik yaparak bunları günlük kullanımlarınızda ekleyebilirsiniz. Ne kadar çok pratik yaparsınız o kadar hızlı bir şekilde günlük kullanımlarınıza da dahil edebilirsiniz. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Ayrıca yorumlar bölümüne geri bildirimlerinizi veya başka Excel hakkındaki sorularınızı da bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.